Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda da size yine arkadaşlar DÜŞEYARA VLOOKUP fonksiyonunu e, kullanmaya çalışacağım. E, tabii düşey arayı biraz daha gelişmiş şekliyle arkadaşlar sunmak istiyorum. Satır ve sütunla birleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Örneklerimizde e, bu şekilde kullanımlara yer veriyoruz. DÜŞEYARA bildiğiniz gibi çok meşhur bir bulma e, getirme fonksiyonu. Bir verinin bir tabloda aranıp ilgili bir değerini bulup getirmek gibi tanımlanabilir. Ancak tabii ki örnekleriyle, kullanımlarıyla görmek lazım. Düşey arayı daha güçlü kılan, daha otomatik hale getiren, belki daha gelişmiş şekillerle çözüm sağlamak için arkadaşlar düşey araya kaçıncıyı ekleyerek, araya ekleyerek, eğer hata ve bunlar da onun o yok getirdiği durumlarda kontrol etmemizi sağlıyor. Yine satır ve sütunla da arkadaşlar birçok sütunu hemen çekerek otomatik olarak düşey arayla bulmamız sağlanıyor. Şimdi onları örneklemeye çalışacağım. Arkadaşlar e, kişilerimiz var. Silelim şunları. E, bunlar e, eğitime gidiyorlar. E, bir eğitim alıyorlar. Diyelim ki Excel eğitimi alacaklar. E, efendim on altı saat eğitim alacak. E, hocası da F Ç diyelim. E, arkadaşlar burada tabii bu kişiyi yazınca personel tablosundan o kişinin arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle gelip sağından bir, iki, üçten departmanını, dörtten adresini kendi sağına konumlandırarak söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi ve bu rakamları unutmayalım, birazdan işimize yarayacak. Şöyle bir alanda DÜŞEYARA yaparak, yani gelip burada işte Suat'sa bulup Suat'ın departmanını sağından üçüncüden getirmesi gibi bir çalışmayı arkadaşlar sağlayacak bize. Geliyorum departmanına ve düşey arayı seçiyorum. D Ü basarak burada DÜŞEYARA. Ne aranacak? Kişinin ismi nerede aranacak? Personel tablosunun arkadaşlar ismi sol başta olacak. Bu bizim için bir zorunluluk. Sağa doğru yeteri kadar veya fazlasını seçebiliriz. Bir problem yok. Sütun başlıkları seçilmeyecek. E, solunda gereksizler seçilmeyecek. Böyle bir seçim var. Bu örnek için aşağı doğru daha sonra veriler çekileceği için bu alan hep sabit kalacak. Yaptım. Departmanı için demin saymıştık. Personelin adından sonra sağda bir, iki, üç gelecekti. Bir daha yapalım. bir, iki, üç oluyor arkadaşlar. O zaman buraya üç yazıyorum.
Ve biliyorsunuz bu bölüm neydi? Yakın eşleştirme yapsın mı, yapmasın mı? Yakın eşleştirme yapacaksa doğru, yapmayacaksa yanlış. Yani tam eşleştirme yapacaksa yanlış yazacağız. Veya da arkadaşlar tam eşleştirme yapmak için sıfır. Yani Ahmet Demirleri tam bulacak. Yakın eşleştirme yapacağı durumlar ise arkadaşlar tamamıyla sayısal bir değeri bulmak için olacak. Sıfırla tam eşleşme olmasını sağlıyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilgili kişinin, yani herhangi bir kişiyi yazdığımızda buraya diyelim ki personelden Azamettin Örnekoğlu'nu alalım. Buraya koyduğumuzda e, buraya koyduğumuzda pardon klavyeyi kullanamadık. E, buraya yapıştırdığımızda arkadaşlar aşağı doğru çektiğimizde onun departmanı karşımıza çıkacak. Şimdi adresi, ilçesi ve ili de getirilecek. Onlar da burada sanki bir yanında bir yanında, yani üçüncü sütundan dörtten beşten altıdan gelecekti. Bir ilişki var, bir seri yakalanmış gibi. O durumda ne yapılabilir? Tabii ki bu fonksiyon böyle alınacak arkadaşlar. Burası dört yapılarak çekilecek. Ee, o da e, neyi getirmiş olur bize arkadaşlar? Adresini. Ancak e, böyle bir üç, dört, beş diye gitmenin acaba bu konuda e, ne yapabiliriz? Bakın arkadaşlar şunu yapabiliriz. Şöyle bir yerde açıklayalım. Eşittir satır dediğimiz aç kapayla kullandığımız şey bize bulunan satır neyse onu verir. Bunu formül içerisinde kullanabilirsiniz. Eşittir sütun dediğiniz şey fonksiyonumuz ve sağa çektikçe bulunduğu sütunun bize kaçıncı sütun olduğunu üretir. Ha, o zaman şimdi ben burayı bulmak için üç ile aldım. Yana geldim. dört ürettim. Zaten burada ben sütun yazsam şöyle çekeyim. Ee, satırı iptal edeyim olmazsa. Sütun yazsam zaten üç, dört, beş. Bakın bana da lazım onlar sanki. Demek ki tam buraya geldiğimde bazen artı bir, bazen eksi iki gibi şeyler koymamız gerekebilir tabi veri yapısına göre. O zaman arkadaşlar ben buraya geleyim. Şunu biliyorsunuz bu isimle ilgili bir şey. Onu sadece sütun tarafından kilitleyeyim. F dört tuşuna basarak bunu yapıyoruz. Bu konularda sabit adresleme dediğimiz çok sayıda videomuz, konumuz var. Burası zaten sabit. Sağa çekilen yerde de sütunu kullanayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sütunu kullan. Sütun üç üretti zaten. Sağa çekildikçe dört, beş, altı olacak. Burası aynen devam. Geldim.
Bakın böyle çektiğimde de e, ilgili kişilerin adresleri, ilgili kişilerin arkadaşlar şurada ürettiğimde bakın fonksiyonu sütunun değerine bakayım. altı, orada ürettiğimde beş olacaktır. Yani ben de bunu yazıyor olsaydım buralara gelip dört, beş, altı yazacaktım. Onu sütunla koydurdum. Ha bazen sütun artı iki, satır, sütun eksi iki, bazen satırı kullanmak durumumuz olabilir. Aynı şekilde burada yazdığımızda arkadaşlar e, bir başka videoda da yaptım ama tekrar edecek olur isek düşey arayı buraya da yaptığımızda ne aranacak? Burası aranacak. Nerede aranacak? Yağların içinde aranacak diyelim. Fiyatları gelecek. Da hepsini seçelim. Bir marka ikide, kategori üçte. Ee, burası bura olacak. Yanlış oldu. İşte hiç aceleye hiçbir şey getirmemek lazım. Bir kere daha yapayım. Tabloyu böyle seçiyorum. Evet. F dört dedim. Aranacak değere geliyorum. Aranacak değer burada. O hep sabit kalacak. Tamam. Buraya geliyorum. bir, ikide e, görmüş olduğunuz gibi onun markası var. Burada markasını istiyordu. iki ile markasını bulacağım. Tam eşleştireceğim. Tamam. Seçilen ürünün markası geldi. Peki e, arkadaşlar e, acaba bu aşağı çekilebilir mi? Çekilebilir. Bulunan satır üç şu anda. Biz neyi kullanmışız? iki. Aşağı doğru çektiğimizde burası üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Oysa bize de iki, üç, dört, beş lazım. Birisi iki, üç, dört, beş, birisi üç, dört, beş, altı gittiğine göre eksi birlik bir şey var. Şuraya geliyorum. Satır eksi bir diyorum. Çünkü üç üretiyordu, bir lazımdı. Her şey tamam. Burası sabit. O zaman böyle çektim. Aşağı doğru çektiğimde de e, her bir ürünün ilgili birimleri de arkadaşlar e, seçilmiş olacak. Otomatik olarak gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, bu örneğimizde düşey arayı kullandık. Ama düşey arayı biraz daha güçlü hale getirmek için e, biraz hazırlıklı veriler üzerinde belki satır ve sütunlarını dinamik olarak kaydırıp e, satır ve sütun değerleriyle bulup buraya yerleştirdik. Ve arkadaşlar formülü bir kez yazarak çok fazla sütun ve satırda arama yapmasını sağladık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.